Merhaba. Bugün o
Sürpriz olsun, sürpriz.
100 abone şeyini bozduk, geçtik.
Abi sürpriz olsun demiştim.
Hazır mısınız? Yüzlerimiz görünecek.
Nerede bu?
Olmadı.
Bu nerede?
Aa, fotoğraf çekiyormuşuz. <laughs> Bununlaydı galiba. Bakın. Biz buradayız.
Aa, biz buradayız.
<laughs> Şuraya mı bakman lazım? Bugün Yiğit'le birlikte Kral Şakir Korsanlar Diyarı oynayacağız.
Kafam görünüyor değil mi? Hı? Hı.
Şimdi bakın, altın topu ele geçirmek için altın adasına ulaşmamız gerekiyor yazıyor. Geçelim. Neyse, boş verin bunları.
Siz de isterseniz okuyun, isterseniz de okumayın. Ay birazcık bana yakınlaştırıyor. Bıyık gibi kaşı gibi oldu telefonun kırıklığı.
Yiğit de görünüyor. Şimdi böyle geçelim bunları.
Ben şimdi oyunu oynuyorum.
Yiğit burada.
Şu anda bizim odayı görüyorsunuz.
Yarın çok güzel bir video gelecek.
O da toz koparan iş.
Aa.
Ha evet.
Kar topu savaşı. Bakın. Altımızda balina var.
Balina bize su çıkartacak ve yukarıya çıkacak.
Evet. Yiğit de oynuyor şu an. Yüksel diyor. Yükselmek için şu sol tarafa basılı tutmamız lazım. Alıştırma diyor şimdi daha. Bakın domates atıyoruz. Yardımlaşma yazıyor. Domatesin biterse domates paketlerini topla diyor.
Ya kaybettim.
Necati domates atıyor orada. Domates paketi atıyor.
Bana reklam çıkıyor. Nasıl olabilir?
Reklamlı oyun çünkü.
O zaman sana nasıl çıkacak?
Artık hazırsın. Macera başlasın diyor.
Çık artık şundan. Çok gıcık etti beni.
Şimdi başlıyoruz. Bakın böyle yükselebiliyorsunuz.
Abi birazdan korsan gelecek.
Böyle basa basa.
Abi korsan gemisi.
Necati'ye çarpmamam lazım.
Abi korsan gemisine domates atacaktım.
Ya. Evet. Tekrar oyna diyelim.
Ne oldu abi, kazandım mı?
Reklam.
Abi kazanmış mı oluyorum?
Aa, tekrar oyna diyor. Bu sefer tekrar başlıyorum. Böyle basa basa havaya çıkıyorsunuz. Ay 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 ay.
Benim videolarımda reklam görüyor olabilirsiniz.
Tamam. Yiğit seninki.
Yani benim bu telefondan çektiğim. Bak.
Yiğit de böyle değişik görünüyor yani. Şey görünüyor. Ya çarptım.
Hadi hadi domates at bize.
Gemiye çarpmış. Oo. Şimdi ben reklamı kapatayım. Kapatın mı? Kapatım ne ya? Ben ne diyorum?
Açılımı yap bari, açılımı yap. İzleyenler de sen oynuyorsun sadece, başka bir oyunu gidiyor.
Yüzümü kapattım. <laughs> Böyle dışarıya çıkarken öyle de göstereceğim bir şeyleri yani. Bir yere gidebiliriz. Öyle şeyler yapabiliriz.
Abi bu ne ya? Hep kaybediyorum.
Necati'ye çarpıyordum az kalsın. Bas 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 bas. Hayır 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 hayır.
Kapattım. Yüzümü kapattım.
Hep burada kalıyorum be.
No, bak.
Parmağım burada.
Bayak, babalar, lakalat, kalk kalk.
Öyle akıl atma.
Abi ben o az önceki reklam oyunu var ya, işte onu sevdim. Oyunu sevdim.
Yiğit sen bütün reklamları yüklüyorsun resmen.
Evet.
Annemin telefonuna kaç tane şey doldurdum ya.
10 tane olabilir.
Ay ay ay.
Ya da 11.
Bunu geçelim ya biz. Yani korsan gemisinin üstünden geçelim. Domates. Domatesi alamadım.
Az önce ben bir hareket yaptım. <laughs>
Domatesim kalmadı. Necati.
Aman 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 aman.
Necati yardım et bana.
Vedat abi portala girdi.
Tamam, oraya domates koydum. Saldır. Heh, tamam. Bir tane korsanı yere, bir tane korsan <laughs> yere çakıldı.
Tamam bir tane gitti.
Ya domatesim kalmadı yine. Bir de bu oyun azıcık saçma. Domates atıyorsunuz.
Elma olsaydı daha iyi olurdu.
Ya çarptım gemiye.
Bu ne?
Bronz adasını bir geçemedim.
Bundan sonra benimkiyle olacak. Benimkiyle yapacağız. Hayır öyle yapacağız. Sıra sıra demiştim ben.
Yani yarın. Ya Yiğit sana bakmaktan
Evet, iyi ki kaybettin ya. İyi ki. Kaybetmeni bekliyordum ben de.
hep kaybedeceğiz ya.
Evet. Bu video hiç güzel olmayacak. Domates tım dım tımı tım tım tımı tımı tım tama tamın tanıtım yaptım.
Necati'ye çarpıyordum. Az kalsın.
Ben de. O yukarıya çıkıyorum.
Domates alalım.
Yukarıdan gidiyorum, geçiyorum, gidiyorum. Geçtim, domatesi de aldım. 9 oldu. 9 tane kaldı bende. Niye yukarı?
Korsan gemisi.
Aman aman. Kasım Necati'ye çarpıyordum.
5 tane domatesim kaldı.
Ya.
Domatesi sevmem ben.
Ben domates yiyorum.
Ama bu sefer bana yardım ediyor. Yo sen yemiyorsun ki. Sen de yemiyorsun.
Ben de mi yemiyorum? Yoksa ben hiç güzel oynayamadım mı? Hep çünkü kaybettiğimde sıfır.
<gasps> Bronz adasına geldim. Yani burada kazanıyoruz. Buradan geçsek de çarpsak da. Necati.
Evet.
Burada bitiyor. Bakın şimdi Gümüş Adası'na gideceğiz. Korsanlar plaj topu atıyor. Üstelik daha güçlüler diyor. Yandık o zaman. Biz kaçalım buradan. Plaj topu atmayın. Aa, attılar.
Abi bu kazanmış mı olduğumu gösteriyor.
Adaya çarptım diyor. Hayır. Bunda kazanmak diye bir şey yok.
Ya.
Yani bronz adasına gidersen öyle kazanırsın. Bak ben gümüş adasına gidiyorum şimdi.
Benim videomu da bugün çekeceğiz.
Hayır. Bugün değil. Yarın Toz Koparan İskender resim çizme videosu çekeceğiz. Domates attım. İşe yaramadı.
Domates deme ya. Domates sevmiyorsun zaten, canımı çekti.
Arada hep reklamlar geliyor.
Bu reklamları ben hiç sevmiyorum. Uzaya uçuyorum.
Evet, böyle bir reklam çıkıyor, mesaj geliyor. O zaman oyunumuz yarım kalıyor. Güzel olmuyor yani.
Hayır, sen çıldırıyorsun resmen, duvarı kıracaksın.
Duvarı mı kıracağım?
Abi ben gideyim mi? Tamam.
Biliyorsun zaten.
Ne?
Gerçek.
Ben ısırdım seni domates senin kafanı domates görüyorum.
Ay!
Kafanı domates görüyorum. Çünkü <gasps> oraya bir kafa.
<laughs> Bu son olsun. Bunda da çarparsam bitirelim.
Tamam yap hadi.
Hayır, çarpmayacağım.
Niye canan var şu tepede?
O söylüyor işte. Bir şeyler söylüyor.
Elim görünüyor mu?
Hı hı. Ya çeksene elini.
Aa tamam.
Al sana domates.
Abi domates derken canım domatesli.
Denizin içinden bana top attılar.
Ne? Bakın boğazım mavi. Ay bak.
Çünkü ışık tutuyorsun.
<laughs> Senin de boğazın mavi yapacağım. Yüzünü ya da.
Niye? <laughs>
Aa, senin yüzünden kaybetmişim.
Yiğit sen konuşmayı bıraksana.
Demek konuşmamı istemiyorsun. Ben de videodan gideyim.
Hayır, top atıyorlardı. Top atıyorlardı. Ya kendim çarptı.
Hani bu sonuncuydu?
Evet, sonunda. Bitti.
Hadi ben kapatıyorum.
Bekle. Ya.
Hadi güle güle. Hadi güle güle, ben gidiyorum.
Yiğit gel. Daha bitirmedik.
Hı.
Yiğit'im şey. <laughs>
Şey bir keresinde boğacağım demiştim.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.